Sanat tarihinde U F O'ların ve dünya dışı varlıkların izleri yüzyıllar boyunca merak konusu olmuştur. Bu ilginç konu hem tarihsel hem de sanatsal bağlamda derinlemesine incelenmiştir. Bu video altı önemli eserde U F O ve dünya dışı varlıkların izlerinin olduğu iddialarını ve bu eserlerin yaratıcılarının yaşamlarına dair kısa bilgileri içermektedir. Rönesans dönemine yapacağımız bu yolculuk kanalımız için ilk video olması nedeniyle çok önemli. İlginç konu başlıklarına olan merakımı paylaştığım kanalım umarım sizler için de aydınlatıcı ve merak uyandırıcı olacaktır. Her ne kadar videomuzun ana konusu olmasa da Rönesans'ın felsefesini anlamadan bu eserleri değerlendirmemiz maalesef pek mümkün değil. Rönesans bir anlamda insanın toplumsal yapı taşı olduğu fikrinden kendini soyutlamasıyla ilişkilendirilebilir. Dönemin baskıcı toplum yapısına karşı sanat, felsefe ve politik düzlemde insanın kendini yeniden keşfetmesidir. İtalya çevresinde burjuva sınıfının destekleriyle yükseldiğini söylemek çok da yanlış olmayacaktır. Özellikle konumuz olan resim sanatı, Rönesans'ın etkilerinin en etkin gözlemlenebildiği eserleri içinde barındırmaktadır. Dünya dışı yaşam arayışları da bu konularda yer almıştır. Devletin ve kilisenin boyunduruğu altında kalan insan özgürlüğünü kaybetmiş ve Rönesans'la beraber bu arayışta kendini bulma çabasına girişmiştir. Sanat, insanı özgürleştiren o biricik, yegane güzellik, dünya dışı yaşam arayışlarının da ana konularını içinde barındırmaktadır. Birazdan izleyeceğiniz tablolarda U F O'lar, dünya dışı varlıklar ve dünya dışından gelen ışıklar netlikle gözlemlenmektedir. Bu tablolar sizin de dikkatinizi çektiyse ve bana göre ilginç diyorsanız bizi takip etmeyi ve desteklemeyi lütfen unutmayın. Masolino de Panicale erken Rönesans dönemi İtalyan ressamıdır. Toskana'da doğmuş ve sanatsal kariyerine burada başlamıştır. Genç yaşta perspektif kullanımı ve ışık gölge oyunlarıyla dikkat çekmiştir. Filippo Brunelleschi ile olan arkadaşlığı sanatsal tekniklerini geliştirmesinde büyük rol oynamıştır.
Şu an görmekte olduğunuz The Miracle of the Snow isimli eseri bin dört yüz yirmi sekiz yılında tamamlamıştır. Bu eserde Papa Liberius'un bir rüyası sonucu Roma'da Santa Maria Maggiore Bazilikası'nın inşası anlatılmaktadır. Gökyüzünde görülen yuvarlak nesneler bazı araştırmacılar tarafından U F O olarak yorumlanmaktadır. Bu eserdeki detaylar dünya dışı varlıkların izleri olarak betimlenmiştir. Ne dersiniz? Sizce de çok benzemiyor mu? Jacques Legrand, Fransız bir ilahiyatçı ve ahlaki öğütler içeren yazılarıyla tanınan bir yazardır. Legrand, Orta Çağ'da yaşamış ve birçok edebi esere imza atmıştır. Döneminin önemli düşünürlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Jacques Legrand'ın bin üç yüz doksan yılında yazdığı Ahlaki Öğütler kitabı, günlük yaşamla ilgili nasihatler içermektedir. Kitapta yer alan bir minyatürde gökyüzünde belirlen yuvarlak cisimler dikkat çekmektedir. Bu cisimler bazı yorumcular tarafından U F O olarak değerlendirilmiştir. Hint vimanalarına olan benzerlikleri de gerçekten dikkat çekici. Domenico Ghirlandaio, İtalyan Rönesans dönemi ressamıdır. Floransa'da doğmuş ve burada sanatsal kariyerine başlamıştır. Freskleri ve portreleriyle ünlüdür. Michelangelo'nun da hocası olan Ghirlandaio, detaylı figür çalışmaları ve canlı renk kullanımıyla tanınmaktadır. Sanatçının The Madonna with San Giovannino adlı eseri bin dört yüz seksen yılında tamamlanmıştır. Bu tabloda Meryem Ana ve Çocuk İsa'nın yanı sıra gökyüzünde beliren bir nesne dikkat çekmektedir. Bu nesne U F O olarak yorumlanmış ve eserdeki köpeğin onu avlaması bu iddiayı güçlendirmektedir. Michel Pacher, Avusturyalı geç gotik ve erken Rönesans ressamıdır. Bressanone'de doğmuş ve yaşamın büyük bölümünü burada geçirmiştir. Pacher özellikle ahşap oymacılığı ve altar panolarıyla tanınmaktadır. Saint Augustine and the Devil. Pacher'in Saint Augustine and the Devil adlı eseri bin dört yüz yetmiş bir yılında yapılmıştır. Bu eserde Aziz Augustine ile şeytanın karşılaşması anlatılmaktadır. Gökyüzünde beliren garip figürler ve ışık hüzmeleri bazı yorumcular tarafından dünya dışı varlıkların sembolü olarak değerlendirilmektedir. Ne dersiniz? Şeytanla Aziz'in karşılaşması oldukça ilginç değil mi? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin.
Carlo Crivelli, İtalyan Rönesans dönemi ressamıdır. Venedik'te doğmuş ve özellikle altar panoları ile ün kazanmıştır. Detaylı figür çalışmaları ve zengin süslemeleriyle bilinmektedir. Crivelli'nin The Annunciation with Saint Emidius adlı eseri bin dört yüz seksen altı yılında tamamlanmıştır. Bu tabloda Meryem'e İsa'nın doğumunun müjdelendiği tasvir edilmektedir. Gökyüzünde görülen ışık hüzmesi ve yuvarlak nesne bazı araştırmacılar tarafından U F O olarak tanımlanmaktadır. Dönemin kilisesinin baskıcı fikirleri göz önüne alındığında oldukça devrimci bir tablo olduğunu söylemek çok da yanlış olmayacaktır. Hans Glasser, Alman bir baskı sanatçısı ve yayıncıdır. Nürnberg'de yaşamış ve burada birçok önemli esere imza atmıştır. Özellikle ahşap baskılarıyla tanınmaktadır. Celestial Phenomenon over Nuremberg isimli eseri bin dört yüz altmış bir yılında yapılmıştır. Bu ahşap baskıda Nürnberg semalarında görünen garip ışık ve nesneler tasvir edilmektedir. Olay dönemin gazetelerinde de yer almış ve ilk U F O örneklerinden biri olarak adlandırılmıştır. Hareket eden ışıklar, üçgen şeklinde uçan bir cisim Nürnberg semalarında adeta gezinmektedir. Gündüz olan bu olay birçok kişi tarafından gözlemlenmiştir. De Gelder, Hollandalı Barok dönemi ressamıdır. Dordrecht'te doğmuş ve Rembrandt'ın öğrencisi olmuştur. Dini temalı eserleri ve dramatik ışık kullanımıyla tanınmaktadır. Geldik en ünlü eserlerden bir tanesine. The Baptism of Christ. De Gelder'in Baptism of Christ eseri bin yedi yüz on yılında tamamlanmıştır. Bu tabloda İsa'nın vaftizi sahnesi tasvir edilmiştir. Gökyüzünde beliren ışık hüzmesi ve dairesel nesne U F O olarak tanımlanmaktadır. Günümüzde betimlenen birçok U F O'ya da benzerliğiyle dikkat çekmektedir. Ne dersiniz? Hazreti İsa uzaylı dostlarımızla daha önce tanışmış olabilir mi? Oldukça ilginç. Evrenin bir parçası olduğumuz fikriyle belki de ilk tanışmalarımızdan biri.
Bu eserlerin bazılarının adeta bir bilişsel zorlama ile U F O'ya benzetildiğini söyleyebiliriz. İnsanların kendi doğrularını ararken tarihi yeniden yazma girişimlerine sıklıkla tanıklık ediyoruz. Yine de dünya dışı yaşam fenomeninin tarihin birçok döneminde yer aldığı fikri bana göre oldukça ilginç. Sanat tarihinde U F O'ların ve dünya dışı varlıkların izleri hem merak uyandırıcı hem de düşündürücü. Bu altı önemli eser bu konunun ne kadar eski ve derin köklere sahip olduğunu bizlere göstermekte. Ne dersiniz? U F O'ların sanattaki yansımaları sadece birer tesadüf mü? Yoksa gerçekten dünya dışı varlıkların izleri mi? Bu sorunun cevabı bizi yaşama bağlayan o merak duygusunu kışkırtmaya yetiyor da artıyor. Evet sevgili izleyen, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalı takip ederek sen de bu yolculukta bana destek olabilir, yorumların ile katkıda bulunabilirsin. Bir sonraki araştırma dosyamıza kadar kendinizi ihmal etmeyin. Yaşamı sevin ve kedilerin uzaylı olduğunu unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.